Bu eğitim filminde sizlerle ayrım çizgisi komutunu inceleyeceğiz. Ayrım çizgisi komutuna girdiğinizde göreceğimiz ilk komut yansıtma komutu. Bunun için öncelikle bir sketch'e ihtiyacım var. Ön düzleme paralel bir düzlemi kopyalayıp bu düzleme bir sketch oluşturuyorum. Pop-up menüsünden sketch komutunu tıklayarak. <clears throat> Bu aşamada dikkat edeceğiniz unsur, kesinlikle çizginiz parçanın sınırları dışarısına çıkmayacak. Şu şekilde hattımı oluşturdum. Hat düzlemimi saklayabilirim. Bu hat doğrultusunda ayrım çizgisi komutuna girip eğer siz yansıtma seçeneğiyle önce skecinizi, daha sonrasında hangi yüzeyi bölecekseniz yüzeyi seçtiğinizde tek yönü açıyorum. Ok yönü doğru yönde onayladığımda gördüğünüz gibi o hat boyunca yüzeyim ikiye bölündü. Diğer ayrım çizgisi yöntemlerinden buradan örneğin silüet, silüet seçeneğini birazdan göstereceğim. Kesişmeyi gösterelim. Bakın burada düzlem veya bir yüzey olabilirdi. Ben düzlem seçtim. Daha sonrasında bu düzlemin kestiği yüzeyler bu yüzeyler olsun ve o yüzeylerden bu düzlemin değdiği yerlere bir hat oluşturarak yüzeyi bölme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Dediğim gibi burada bir yüzey de kullanabilirdiniz. Diğer seçeneği arka planda açık olan diğer parça üzerinde gösterelim. Eğrilerden ayrım çizgisi ve silüet. Silüet seçeneğinde gelip buradaki düzleme yatayda bakacak düzlemi seçiyorum ve bu şekilde özellikle kalıp ayırma hattında çok kullanılan bir seçenektir silüet seçeneği. Bu şekilde bu düzlemin bir giyotin olarak yüksek, dik bir şekilde doksan derece dik bir şekilde yukarı aşağı kesim işlemini yaptığını hayal edin ve dedim ki sadece bu yüzeyde bir kesme yapsın. Gördüğünüz gibi onay verdiğimde sadece o yüzeyin o düzlemden geçecek yerleri bir hat oluşturdu. Bu şekilde eğriler menüsü altında ayrım çizgisi komutunu da görmüş olduk.